Bir dua düşünün. Düşünün ki bu dua yalnızca dudaklarınızdan dökülen kelimeler değil, kalbinizin en derinlerinden gelen bir yakarış olsun. Bir dua düşünün ki ruhunuza dokunarak her harfiyle sizi huzura erdirsin. Düşünün ki bu dua dileklerinizi gerçekleştirsin, sıkıntılarınızı gidersin, size kapalı kapıları açsın. Ve şimdi hayal edin, bu dua alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ithaf edilmiş bir salavat olsun. İşte bu Salavat-ı Fatih'tir. Bu salavat yalnızca bir dua değil, aynı zamanda bir sırdır. Ruhunuzu aydınlatan, kalbinizi arındıran, ilahi hikmetlere açılan bir kapıdır. Onu her okuduğunuzda kainatın yaratıcısıyla kurduğunuz bağı güçlendirir, hayatınıza ışık olur. Hazır olun, çünkü bu videoda Salavat-ı Fatih'in derinliklerine iniyoruz. Sırlarla dolu bu maneviyat yolculuğunda kalbinizin anahtarını bulacaksınız. Hadi birlikte bu eşsiz ilahi hediyeyi keşfedelim.
عليك صلى الله يا محمد يا رسول الله مدد يا حبيب الله.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa hediyesi. Salavat-ı Fatih. Salavat-ı Fatih, İslam dünyasında özellikle tasavvuf ehli arasında yaygın bir şekilde okunan ve derin bir maneviyat içeren bir salavattır. Bu salavatın doğuşu on sekizinci yüzyılda Kuzey Afrika'da yaşamış bir sufi olan Şeyh Muhammed el-Bekri et-Tilimsani'ye dayanır. Şeyh el-Bekri, Cezayir'in Tilimsan bölgesinde yaşamış, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın torunu ve tasavvufi hikmetleriyle büyük etki bırakmış bir alimdir. Gelin, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı bu salavatın mucizelerine birlikte nail olalım.
Salavat-ı Fatih. Duaların anahtarı ve sırları. Kainatın yaratılışı bir sırdır. İnsan bu sırların peşinden koşar, hakikati arar. Peki bu hakikati anlayabilmek için en güçlü anahtar nedir? Bugün Salavat-ı Fatih'in derinliklerine inerek bu sorunun cevabını arıyoruz. Bu salavat neden böylesine önemli? Onu diğerlerinden farklı kılan nedir? Ve nasıl bir hakikat taşır? Hazır olun. Çünkü bu yolculuk sizi içsel bir huzura ve derin bir anlayışa davet ediyor. Salavat-ı Fatih, İslam dünyasında çok özel bir yere sahiptir. Tasavvuf erbabı ve alimler bu salavatın sırlarını derinlemesine incelemiştir. Peki nedir bu salavat? Kelime anlamıyla Fatih'in salavatı demektir ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan sevginin, bağlılığın en güzel ifadelerinden biridir. İslam alimleri, Salavat-ı Fatih'i Peygamber Efendimizin nübüvvet makamını ve ilahi hakikatini en özlü biçimde ifade eden bir dua olarak görür. Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle buyurur: Bu salavat, kalpleri diriltir ve kişiyi ruhen yüceltir. Salavat-ı Fatih'i sürekli okuyan kimse, Allah'ın rahmetine daha fazla yaklaşır ve Peygamber Efendimizin şefaatine nail olur. Salavat-ı Fatih'in sırları. Peki Salavat-ı Fatih'in diğer salavatlardan farkı nedir? Bu salavat sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam göndermekle kalmaz, aynı zamanda onun risaletini, yaratılışın merkezindeki yerini ve insanlığın kurtuluşundaki rolünü dile getirir. Tasavvuf alimleri bu salavatın ledun ilmine yani gayb bilgisine açılan bir kapı olduğunu söyler. Bu yüzden Salavat-ı Fatih'i okuyanların kalplerine ilahi bir huzur iner. Mahmud el-Bekri Hazretleri bu salavatın hakikatini şöyle anlatır. Salavat-ı Fatih, insanı Allah'ın dergahında değerli kılan bir anahtardır. Her okunuşunda kainatın yaratılış sırrına yaklaşırsınız. Allah katında bu salavatı okuyanların duaları reddedilmez.
Salavat-ı Fatih'in faziletleri. Salavat-ı Fatih'in faziletleri saymakla bitmez. Onu düzenli okuyanların kalplerinde bir nur oluştuğu, iç dünyalarında derin bir huzur hissettikleri söylenir. Hadis-i şeriflerde salavat getirmenin önemine sıkça vurgu yapılır. Ancak Salavat-ı Fatih'in hem bu dünyada hem de ahirette kişiye bir şifa kaynağı olduğu anlatılır. Ahmet Ticani Hazretleri bu salavat için şunları söyler. Salavat-ı Fatih, kainatın ruhaniyetiyle bağlantı kurar. Onu günde yüz kez okuyan bir kimse, Allah'ın izniyle hem dünyada hem ahiret işlerinde kolaylık bulur. Bu salavatın sırları sadece ihlasla okuyanlara açılır. Salavat-ı Fatih nasıl okunmalı? Salavat-ı Fatih sadece dil ile değil, gönülden okunmalıdır. Bu bir tefekkür ve teslimiyet halidir. Gönülden gelen her kelime kişinin kalbinde bir yankı uyandırır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin derin sevgisini hissederek her bir harfe anlam yükleyerek okumak bu salavatın manevi etkisini arttırır. Abdülkadir Geylani Hazretleri der ki, bu salavat kalp ve ruh ile birlikte okunmalıdır. Çünkü Allah'a yaklaşmanın en güzel yolu samimiyetle yapılan dualardır. Bugün Salavat-ı Fatih'in hikmetine ve sırlarına kısa bir yolculuk yaptık. Bu salavat sadece bir dua değil, aynı zamanda ilahi bir rahmet kapısıdır. Kalplerimizi arındırmak, ruhumuzu yüceltmek için bu kapıyı sık sık çalmak gerekir. Siz de bu manevi yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Unutmayın, her salavat bir köprü, her dua bir umut demektir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.